Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane böyle Skyblock gibi böyle hem Skyblock hem de şans bloklarının olduğu bir tane dünyadayız. Bir tane şurada vardı, onu denedim nasıl oluyor diye. Bir tane de şurada var ama arkadaşım olmadığı için onunla çekemiyorum. <clears throat> Burada da sandığımız var. Burada e, yapan kişinin ismi yazıyor. Bir tane altın kazmamız, e, şunlar falan var. Bunları alıp da yüksek ihtimalle şuraya çıkacağız. Oradan da e, ne yaparız bilmiyorum. Yüksek ihtimal arkadaşım olsaydı orada e, kapışmamız gerekiyordu. E, burada kimin yaptığı yazıyor. Onda YouTube kanalı, her şey burada var. İsterseniz gidebilirsiniz. E, şimdi başlayalım. İlk önce tüm blokları bir kıralım. Ee, buradan bir tane piston çıktı. Arkadaşlar bu videoya beş beğeni gelirse sevinirim. Şimdi piston çıktı. Başka ne çıkacak? Yosun. Bir tane daha yosun gibi bir şey. Kuvar. Ha, abo. Şey değil mi bu? Shulker. Shulker kutusu. Evet, shulker. Ha dur, şunu koymayayım da kırarım. İçine koyarım eşya ama şu anda sandığım dolarsa onu hallederiz onunla. Şöyle şu ağacı bir yıkayayım ben. Şimdiden bir tane <clears throat> şey yaptık. Demir kaz yok, elmas kazma bulursak zümrütü kazarız. Ya da belki köylü çıkar. Şöyle üçlü üçlü kazayım. Ee, bunlar çıktı. Altın elmamız da var. Mükemmel. İki tane ben botu ne yapacağım? Ee, crafting çıktı diye gördüm. Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Crafting çıktı diye mutlu olacaktım. Ee, okçu masası çıktı. Eğer köylü bulursak okçu yapabiliriz. Şimdi ağacı bitirdik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen beğeni atın. Ne kadar beğeni atarsanız o kadar iyi videolar çekerim. Hem de bana motivasyon olur. Şimdi şuraya bir tane şunu koyalım. Bu burada büyür belki. Yanına da suyu koyalım. Ne olur ne olmaz kalsın orada her şeyimiz. Aa, aksolot buldum. Sizce hangi renk çıkacak? Yazın yorumlara. Şuradan bir çıkana kadar. Aksolot buldum. Neymiş bakayım? Hangi renk? Buna özel yer yapacağım şimdi arkadaşlar. Evet. Bu aksolot için lütfen beğeni atın.
Sarı renk çıktı. Aa, bu değerli olan değil. O yüzden seni sevmiyorum. Değerli değilsin çünkü. Aga be. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini kırmaya başlıyorum. Hadi. Buraları hızlandırılmış bir şekilde görüyor da olabilirsiniz, görmüyor da olabilirsiniz. Ama yüksek ihtimalle hızlandırılmış değil. Çünkü çok basit bitiyor. Ha tamam. Şimdi hızlı hızlı hemen kazıyoruz arkadaşlar. Neler çıkmış? Ha tamam. Düşüyordum. Şuraya şey koyalım da düşmeyeyim. Ee, bir tane daha şalkır çıkmış. Bu şalkırı yukarı koyarım. Şuradan koyabilmem lazım. Şuraya koyayım. Aa, kömür çıkmış. Kömürü kazıyım şimdi. Galiba şurada bu değil, bu değil. Ha, bu. Bununla galiba şey oluyordu. Bundan bir tane daha çıkarsa çok iyi olabilir. Bir şey deneyeceğim. Şunu şuraya koy. Bunu şuraya koy. Bunu buraya. Bak çıktım. Bundan bir tane daha bulursak şu kuleye direkt çıkabiliriz. Şöyle hemen kıralım arkadaşlar bunları da. Nether bloğu çıktı içinden dokuz tane. Ee, demir kazma bulursak elmas külçesi çıktı. Ay külçesi diyorum. Ee, şey işte. Adını bilmiyorum. Bir tane daha Nether bloğu çıktı. Şu anda düşsem bile hiçbir şey olmaz bana. Şu anda harbiden düşsem bile hiçbir şey olmaz çünkü <gasps> bu kılıç oyunda yok. Bu ne? Dur, direkt şunu yok. Sen önemli değilsin. Sen de, sen de, sen de, sen de, sen de, sen de. Sen. Bırak şunu. At. At. Bu neymiş? Ne kılıcı bu? Fire, ateş kılıcı. Ay, kazdıkça şeyde gitmiyor. Gücü. Nether değil mi? Şunu da şuraya koyalım. Et çıkarsa onları pişiririm. Aa, şuraya bir tane de şey çıkmış. Şunu da atalım şöyle. Şunu şöyle koyalım. Şunu şuraya koyalım. Sen lazımsın. Sen şurada dur. Sen şu anda umurumda değilsin. Sen şurada dur. Sana yapacak bir şey yok. Seni at. At hadi at at at. Lütfen çıkabilirim artık. Şükürler olsun.
Şimdi arkadaşlar şu geri kalanı da kazıp hemen kazalım. Bu galiba ateş koruması veriyor. Evet, ateş koruması veriyor bize. Bunları aa, Aquaman alalım mı? Hemen Aquaman olmaya gideceğim ama şu yukarıdakini de bir kazalım. Ee, şimdi seni atsak. Seni attıktan sonra seni de şuraya koysak. Nerede o? Heh, şurada. Şunu at. Seni koy. Seni de şuraya koy. Seni de koy. Ha. Nasıl ama? Aquaman'im. Arkadaşlar sizce yumurta yumurtadan şey çıkacak mı? Çıkarsa hemen beğeni atmıyorsunuz. Çıkmazsa ay şey çıkarsa beğeni atmıyorsunuz. Çık, çıkmazsa atıyorsunuz arkadaşlar. Ve çıkmadı. Hemen şimdi beğenilere koşun arkadaşlar. Beğeni atın, beğeni, beğeni, beğeni. Her izleyen bir kere beğeni atsa izleyen kadar şeyim olur. Beğenim. Bu video. En az otuz kişinin izlediğini de varsayarsak mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bunları da bir kırdıktan sonra hemen şunları da kıralım. Kır, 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 kır. Dur. Buraya gelmiyor ki. Ha, altın blokmuş. Şans bloğu zannettim. Onu da koyup kıracaktım. Hemen şunları da kırdık. Bir kıralım şunu artık, bir kıramadık. Lan ne oldu? Dur. Dur. Aa, bir şey oluyor, dur. Ne oluyor? Buraya kadarmış Aksolot. Seni çok severdim Aksolot. Görüşürüz. Aksolot. Hadi. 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 Kır. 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 Seni de kır. Seni de kır. Seni de. Seni de. Seni de. Seni de. Arkadaşlar hepsini şu anda kırdım. Şurada Netherite baltayı da gördüm. Şimdi buraya çıkalım. Ee, bir sürü her şey çıktı arkadaşlar. Orayı kestim. Şimdi bunlar çıktı. Ee, şimdi şu karşıya geçmeye çalışacağım. Onların hepsini kıramayabilirim. Bazılarını kıracağım ama. Çıkabilmek için. Şimdi oraya gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Şimdi bunların hepsini kırıyorum. Kesinlikle game mode'a geçip gelmedim. Şimdi şunların hepsini kırıyorum. Kötü bir şey çıkarsa onunla savaşabilecek güçteyim şu anda.
En uca kadar. Heh, tamam, şimdi şuradan şöylecime köşeden köşeden çıkacağız arkadaşlar. Buradan şöyle, sonra böyle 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 çıkacağım. Güzel bir şey çıkarsa onu alacağım. Yukarıda belki sandık vardır veya bir boss. Ee, boss var mı şu anda merak ettim ama bence yok. Şunun bir yarısına kadar çıkayım arkadaşlar ben. Bekleyin. Hemen çıkıp geliyorum. Arkadaşlar geldim buraya kadar. Ciğerim soldu ciğerim. Oy çık. Çık. Arkadaşlar size de bana da iyilik olsun diye hızlandırdım. Hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Haberiniz olsun.
Bitti bitti artık, ömrüm bitti, ömrüm ömrüm ömrüm. Yoruldum. Bittim, kül oldum artık. Oy oy valla. Çık çık bitmiyor. Bu sıcakta bir de çıkıyorum bu kadar şeyi. Aa, bir şeyler, particle var.
Aa! Bence kar ya bu. Özel bir particle değil. Şunları da en üstteki tabakayı bir kırayım. Hemen şuradan kendime X P basacağım. X P her şeyden önemlidir. Aa! Şeyim yok. O kadar zenginim ki şunları yiyeceğim. iki, iki, üçe kadar doldu. Ee, başka yiyebileceğim bir şey yok. Ha, dürbünüm de var. Bunlarım var arkadaşlar. Her olabilecek şeyle savaşabilirim şu anda. Şimdi kendime X P basacağım ve videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, Todoroki setimle beraber e, bitiriyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlemeye devam ederseniz sevinirim. Abone olun, beğeni atın. Zaten bunlar klasik şeyler, klasik YouTuber şeyleri. O yüzden dememe gerek yok da beni bir sal be. Arkadaşlar o yüzden siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen aşağıdan bir abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.